Namazsız öldürme bizi ya Rabbi. İzansız öldürme bizi ya Rabbi. İmansız öldürme bizi ya Rabbi. Kur'ansız öldürme bizi ya Rabbi. Bizi şehitlerin şehadetine şahit kıl ya Rabbi. Ya Rabbi biz de şehit olarak öldür ya Rabbi. Evlerimizde ölsek bile, yatağımızda ölsek bile bizi şehitlerin arasına kat ya Rabbi. Ya Rabbi İslam'ın izzetini, Kur'an'ın devletini dünyaya hakim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi zalimlere destek verenlerin desteğini başlarına döndür ya Rabbi. Uçaklarını havada birbirine tak ya Rabbi, tak ya Rabbi. Ya Rabbi, Ya Rabbi sonsuz merhamet sahibi sensin ya Rabbi. Ağlayanları duyan sensin ya Rabbi. Ya Rabbi imtihan ediyorsun elbette. Sen merhametlerin en merhametlisisin. Fallahu hayrun hafizan ve huve erhamur rahimin. Sonsuz merhamet sana yakışır. Cümlemize merhamet eyle ya Rabbi. Ya Rabbi evlerimize huzur ver. Ailelerimize huzur ver. Torunlarımızı azdırma, namazsız bıraktırma. Yavrularımızın önüne hayır kapılar aç ya Rabbi. Ya Rabbi beş paralık dünyada aile saadeti olmadan yaşattırma ya Rabbi. Gelinlere, kızlara şuur ihsan eyle, erkeklere merhamet ihsan eyle. Evlatlar darmadağın oldu, aileler boşanıp tapır tapır dökülüyor. Hepimizi koru muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bir duamızı dostların kabul ettiğin duasının arasına kat, kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi imanlıca yaşat, imanlıca öldür, cennetine girdir de cümlemizi güldür ya Rabbi. Türkiye'yi helak etme. Ümmet ümidini Türkiye'ye bağladı. Türkiye'yi güçlü kıl, kafirlerle bizi terbiye etme. Açlıkla, susuzlukla, kıtlıkla, düşman tanklar altında kalarak bizleri terbiye eyleme ya Rabbi. Biz senin kullarınız ya Rabbi. Suçumuz varsa da kulunuz ya Rabbi. Mirası doğru bölemediysek de kulunuz ya Rabbi. Kullarına merhamet etmek sana çok yakışır. Bu cuma gecesinde bize yakışanları yap ya Rabbi. Sana yakışanı yap ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Takabbel minna, bizden kabul eyle. Ve şümerdana, hastalarımıza şifa ver. Verham mevtana, ölülerimize rahmet eyle. İstecib duana, duamızda kabul buyur ya Rabbi. Cuma'nın feyzini ve bereketini üzerimize sağanak sağanak yağdır. Bizi Müslüman olarak yaşat, Müslüman olarak öldür ya Rabbi. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.